Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videoda tekrar beraberiz. Şimdi biliyorsunuz sıvı aşamasını anlatmıştım daha önce videoda. Şimdi de e, saç kasalarımız geldi. Onların montajını yapacağız. E, onların montajını yapırken nelere dikkat edilmesi gerektiği ile ilgili sizlere bilgi vereceğiz. Şimdi burada İbrahim Ustam var. E, kendisi yıllardır bu işi yapıyor. Ve bu işin teknik detaylarını size anlatacak.
Hem de marangoz yani marangoz da işte.
Evet, buyur İbrahim Bey.
Şimdi kapıyı, saç kapı kasasını takarken önce şap yüksekliğini ayarlıyorsun. Ne kadar şap gidecekse kapı ona göre yerine oturtuyorsun.
Evet.
Terazisinde, yükseklik terazisi, yanlar terazi, dikeysi, gönyesinde, şakulundan, terazisinde olması lazım ki ölçüler metreyle ölçtüğün zaman alt üst ölçüler standart olmaz. Çünkü bu, buna laminat kapı oturacak. Her şeyden önce kotuna dikkat edeceksin. Yükseklik kotuna, yani şap kotuna. Ondan sonra kasa yerine oturttuğun zaman şakulunu, terazisini, gönyesini bir de ipini güzel ayarlaman lazım ki içini de aparit dediğimiz gergiyle bağlayacaksın. Güzelce mastara bakacaksın. Herhangi bir göbek olmadığı için kapı o zaman dikeysine oturacak yani.
Evet. Şimdi e, burada sen takozlama yaptın değil mi İbrahim dayı?
Evet.
Burada takozlama yapıyorsun.
Tabii tabii.
Şap payını ayarladım burada.
Benim kapı
Biz sana şap payı verdik.
Tabii ki benim kasam en az şaba üç santim görmek, görünecek şekilde ayarlıyorum.
Evet.
Bir tanesinde mesela diyelim yüz yirmi mi alayım, doksan mı alıyorum? Hepsi bir katta aynı yükseklik kotu aynı ayarlanacak yani. Biri aşağıda biri yukarıda olmayacak yani.
Evet, evet. Yani iki taraf iki ayak için söylüyor ee, İbrahim Usta.
Tabii ki, tabii ki.
Buradaki kaç kapımız var? Burada arkadaşlar üç tane kapı var.
Dört tane kapımız var.
Koridorda devam eden kapılarımız var. Bu kapıların hepsinin alt kotu yani taban kotu aynı olacak. Onu söyle İbrahim dayı.
Taban ve üst kotları bir olacak, eşit olacak.
Üst kotlar bir olacak. Ee, biz zaten sac ölçüsünü verirken bir de şu arkadaşlar dikkat edeceğimiz olay şu.
Baktığın zaman
Biz mesela buradaki duvar genişliğimizi yirmi iki santim olarak baz aldık. Şimdi burada şurada gördüğünüz gibi şuradan şöyle göstereyim. Bakın şöyle tırnaklar var şurada.
daha doğru da yapayım.
Şu tırnaktan dolayı bir buçuk santim burada, bir buçuk santim de arka tarafta. Bu tırnak paylarıyla yirmi beşe geliyor. Yani siparişinizi diyorsunuz ki benimki yirmi beşlik olacak. Tamam, temizliğiniz yirmi iki olabilir. Yani alçıyla bitiminiz beraber. Fayans yapıyorsunuz iç tarafta fayans bitiminiz. Ama ne yapıyorsunuz? Bu tırnaklardan kaynaklı olarak, şu tırnaklardan arkadaşlar kaynaklı olarak bir buçuk santim burada, bir buçuk santim arka tarafta yirmi beşlik kasa getiriyoruz. Bakın dikkat ederseniz burada bir gerdirme yapmış İbrahim Usta. Bunun amacı şu: bizim buradaki her iki, her iki kanadın, her iki tarafta dikmelerinin şey olması, terazide olması, aynı ölçüde devam etmiyor.
Gergi aparit dediğimiz evet.
Görüyorsunuz zaten lazerle çalışıyor.
Lazerle kotumuzu alıyoruz.
Tabii bütün kodlamalarını lazerle yapıyor. Zaten bu da lazerde e, hata payını minimuma indiriyor burada. Şimdi yukarılarda da sıkıştırma yaptık değil mi İbrahim Usta?
Evet, yukarılarda beton dolduktan sonra bir gün sonra o kamalar çıkıyor üzerinde.
Burada ne yapacağız? Buraya dolgu yapacağız. Evet, beton doldurduktan sonra.
Ondan sonra kenarları güzelce beton dolduktan sonra ses yapmayacak bir şekilde kenarları güzel kazınıyor süngerle, e, kovada suya batırarak süngerle kasaların Kenarlarındaki betonu güzelce siliniyor, pırıl pırıl aynen e, imalat nasıl yapıldığını aynı o şekilde getirdik şekilde bırakıyoruz ondan sonra.
Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Yani burada örnek veriyorum. Koridorda şimdi bizim bir dört tane kapımız var. Tuvalet girişi bunlar. Şimdi burada biz bunları bir de iple çalışıyoruz ki bütün kapılarımız aynı istikamette olsun. Saclarımız aynı istikamette olsun.
Tabii çıkıntıları hep aynı olacak yani.
Yani kötü bir, çirkin bir görüntü oluşmasın diye iple çalışıyoruz. Hatta şurada da bir koridorumuz var. Burada da e, sınıflarımız var. Şöyle gördüğünüz gibi hepsini koridorda iple çalıştırıyoruz. Sıvada da aynısını yaptık. E, anolarımızı atarken ip çalıştırdık koridor boyunca. E, temiz iş çıkıyor, düzgün iş çıkıyor. Bunlara tabii dikkat etmek gerekiyor.
Ayrıca bir ip çekilecek yani e, güzelce ayarlanacak e, çıkıntıları.
Evet, evet. Evet.
Yükseklik kodunu zaten lazerle ayarlıyoruz.
Evet.
E, yüksekliğini teraziyle ayarlıyoruz.
Evet. Şuradaki boşluklar arkadaşlar, biz buraya harç dolduracağız. E, harç doldurduğumuz zaman temiz bir şekilde silinecek.
Ses yapmayacak şekilde.
E, tam sıva kotunda en azından sıvayla aynı istikamete getirilip bırakılacak arkadaşlar. Başka buradan size verebileceğimiz teknik bilgi bunlar.
Herhangi bir boşluk kalmayacak kapılarda, güzelce ayarlanacak yani.
Evet, evet, evet. Yani bu takozlamayı da e, harçtan önce yapıyoruz. Terazisini alıyoruz ki harçlama dolgu yaptığımızda sıkıntı yaşamayalım. Evet arkadaşlar, saç kapı bu. Dediğim gibi ölçü dikkat ederseniz burada bir buçuk santim tırnaklarımız var. Yani bizim burada duvar kalınlığımız, bitimimiz çok önemli burada. Yani bitim derken e, şunu kastediyorum. Fayanssa fayans, alçıysa alçı. Oradaki o bitiminizin kalınlığı çok önemli. Yani bizim burada ördüğümüz duvar e, on dokuzluk, on dokuz geliyor. İşte biz buradaki bu sıvayla, alçıyla, malçıyla paylarımızı yirmi ikiye ayarladık. yirmi beşte o bir buçuk santim tırnaklardan kaynaklı olarak da yirmi beş santime siparişimizi veriyoruz. Artı kasa yüksekliği de şuradan, şuradan arkadaşlar bizimki iki yüz on. Şöyle elimle gösteriyorum. Şuradan ölçülüyor. Aşağı doğru iniyorsunuz ve bunun iki yüz on gelmesi gerekiyor. Ee, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir de ha şöyle bir şey var arkadaşlar. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Ee, kapı özellikle saclarda sipariş verirken açılır yönlerine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hata yapılmaması gerekiyor. Bakın mesela şu kapı içeride görüyorsunuz kilit kısmını. Bu sağ içi açılır. Yani biz ölçüyü verirken veya sipariş verirken dışarıdan mahalle bakıyoruz. Odanın içine girmiyoruz. Mahallenin içine girmiyoruz. Kapı hangi yöne açılıyorsa o yöne doğru sipariş veriyoruz. Yani örnek veriyorum, bu kapı sağa açılır diyoruz. Sipariş verirken buna çok dikkat etmeniz lazım. Veya şu kapı sola açılır diyoruz. Neden? Bakın kilit sağ tarafta, bizim evet sol tarafa açılması gerekiyor.
Proje uygun değil.
Dışarıya açılacaksa ona göre belirtiyorsunuz. Diyorsunuz ki dış sol.
Ki zaten kapılarda bir de şöyle bir şey vardır. Dışarıda durduğunuzda kapı sola açılıyorsa zaten sol elle açıyorsunuz.
Proje,
Sağ açılıyorsa sağ elle açıyorsunuz. O da bir tiyodur. Yani e, hani şaşırmamanız için. Çünkü sola açılan bir kapıyı zaten sağ elle açamazsınız. Budur arkadaşlar.
proje uygun yani açılışı.
Evet tabii. Evet arkadaşlar, bugünlük e, videomuzda anlatacağımız bunlar. Umarım dediğim gibi faydalı olmuştur videomuz. Bir sonraki videoda tekrar buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.